Arkadaşlar merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar yepyeni bir oyunla tanıştırıyorum. Oyunumuzun ismi arkadaşlar PKXD arkadaşlar. Roblox'ta olan bir oyun değil zaten. Şimdi anladınız. Ama güzel bir oyun. Çoğu YouTuber çekti. Ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Hızlıca eğer oyunda hesap açacaksanız buraya tıklıyorsunuz. Benim hesabım var. Oyna diyorum o yüzden. Yüklenmesini bekliyorum. Evet, başlıyoruz. Oyun bu şekilde. Biraz sesini kısalım. Oyuna başladığınızda size avatar seçtiriyor. Ben yaptım avatarımı. Gördüğünüz gibi. Ve bir tane ev seçtiriyor. Garip olan şu. Evlerin içine göre like atabiliyorsunuz. Ben attım kendi evime. Atabiliyorum yani. Ve 4 like gelmiş. Diğer evlerin içine de gidebiliyorsunuz ve oyunda bot yok. Tamamen oynayan insanlar. Bu kim? Ve oyun Türkçe arkadaşlar. Bir like. Bir dakika, bu içine bakacağım. Gel. Kendisi. Bu ne? Lan benim evimin içinde parkur var. Bunun içinde hiçbir şey yok. Oyunda mini game'lere katılabiliyorsunuz. Pet alabiliyorsunuz. Güzel. Kanka bak. Tabii sen de bak bu benim evim. Evimizin içini göstereceğim şimdi. Ve parkeler böyle. Burada bir halımız var ve burada bir koltuğumuz var. Bir çiçeğimiz var. Ev tasarlamayı da göstereceğim. Bir dakika, neden çıktım ben evden? Az sonra mini game'lere de katılacağız. 6 tane mini game'e girme hakkınız var. Ondan sonra birkaç dakika bekleyince geri yükleniyor. Ve oyun size her bir iki dakikada bir para veriyor altınla. Bu oyunda taş, elmas yok. Bakın evimizin içinde parkur var. Ev düzenlemeyi de göstereceğim şimdi bakın. Evin içinde parkur var. Buradan buraya atlıyorsunuz. Düştüm. Salıncağım da var. Bir dakika, binebiliyor muyum? Neden duvara doğru Çok saçma ya. Bu asansör gibi bir şey. Bu paralı değil. Bedava gözüküyordu bende. Ya düştüm ama. Bir dakika, ben parkur göstereceğim. Şu müzikler çok garibime geldi ha. Yapamadım ki. Tamam, çıktık. Sonra buradan arkadaşlar ne yapıyoruz? Cumburlop bu dairenin içinden geçecektik. Neyse. Şimdi ilk öncelikle oyunda şu kısma bastığınız zaman danslar var. Bakın şimdi. Bakın nasıl dans ama. Hatta burayı ben ilk başta dans yeri için yapmıştım. Asansör gelsin göstereceğim. Evet, burası normalde buraya gelip böyle dans edecektiniz. Asansör bir git. Normalde burası böyleydi. Ama neyse. Oyunda diğer insanlarla beraber mini game'e de katılabiliyorsunuz. Ben bunları kaldıracağım. Hem de parkur istemiyorum. Şimdi akşam olmuş orada, neyse. Şimdi arkadaşlar oyun size ilk başta bu ev veriyor. Siz bu evi istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Az sonra göstereceğim. Mini game'e de katılacağız. Bu chat kısmına bastığınız zaman burada işte bir sürü şey konuşabiliyorsunuz. Diğer insanlarla beraber. Şu emoji kısmından da böyle mesela böyle saçma şeyler yapabiliyorsunuz işte. Bu şekildeydi. Sonra bu sekme önceden yoktu. Bunu yeni getirmişler. Yeni bir şey gelecek galiba. Şimdi şurada artı böyle telefon işareti var. Buna bastığınız zaman şuradan avatarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Avatarınızı beğenmediyseniz ama bu da bedava. Kilitli şeyleri de mini game yaparak açabiliyorsunuz. Bunlar altında. Gördüğünüz gibi zaten ben altında çok kol kullanıyorum. Bu kadar altınım var. Ondan sonra bu şunu bilmiyorum. Ama onun dışında fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Ben çekmeyeceğim. <laughs> Şu yıldız kısmından da böyle mini game yaparak bunları açıyorsunuz. Ben şu ana kadar bu kadar, bir dakika, soru işareti olanları açacaksınız. Onlar açılmamış olanlar. Benim şu an 1, 2, 3 tane şeyim varmış. Şimdi arkadaşlar isterseniz ev düzenlemeye geçelim. Sonra da bir mini game'e katılalım, değil mi? Mini game'de de parkur yaparak işte. Şimdi arkadaşlar buraya gelince hemen şurada bir ev işareti var. Buna basıyoruz ve burada evimizi düzenleyebiliyoruz. Şu kısımdan da ayarlayabiliyoruz yakınlık, uzaklık. Böyle ben böyle kullanıyorum. Şimdi ilk öncelikle burada eşyalar var ama ben ilk öncelikle şunları kaldırmak istiyorum. Bir dakika. Bunu bir kaldıralım. Ben bunu kaldırmak istiyorum. Ama ben bu salonu gitti. Salıncağa bu arada ben para verdim. Boşuna elmasım gitti. Bunu da iptal edelim. Halkayı da. Bunu da iptal edelim. Evet güzel. Salonumuz çok boş. Buradan eşya kısmına işte buradan altınız varsa bir şey de yapabiliyorsunuz. Tabii benim. Anne! 1275 altınım kaldı. Ne yaptım lan eve? Bir dakika. <laughs> Ne oldu? Evi evin için ettik mi? Evet, odamı böyle yaptım. Burası odam. Burası da tuvalet, banyo. Ya boş boşuna altınım gitti, neyse ya. Neyse bu ev düzenlemede. Ha, son olarak şurada bir gözetleme kulesi var bu arada, orayı göstermeyeceğim. Bu ev artı kısmından ev alabiliyorsunuz. Benim şu an bu kadar evim var ve 15 binliği bir tane ev var. Gezebiliyorsunuz. Ben gezmeyeceğim. Güzel evler var ha. Ters ev bile var. Roket var. Neyse. Biz şimdi çıkalım. Şimdi isterseniz bir mini game'e de katılalım. Oyunda araba yok bu arada. Varsa da ben bilmiyorum. Ben de yeni başlamış sayılırım. Bu arada kaç like gelmiş? Tamam hadi like atayım. Bir like. <laughs> Buradan karşıda bir tane ada var. Buraya geçerek burada her şeyi yapıyorsunuz. Pet almayı bilmiyordum. Onu ben de kurcaladım, yapamadım. At sesi çıkıyor. At yürümesi. Ha bakın. Bu robot o böyle göstermedim ya. Neyse o robot var. Onun içine giriyorsunuz. Ya dur ben bir göstereyim. Açıl. Ha. Bakın adaya geldikten sonra dümdüz ilerleyince burada oyun oynayan bir robot var. O düğmelere abi de basınca ne oluyor acaba?
Abi o düğmelere basınca ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor kardeşim?
Abi araba oyunu oynuyorum da yürüyorum yani. Yani arabayla gidiyorum.
Hiçbir şey anlamadım dediğinde ama gidelim. Evet geldik. Bu arada oyun bilgisayardan da oynanılabiliyor. Şimdi burada şu kumanda şeyine basıyoruz. Geldik arkadaşlar. Ne oluyor? Yarış devam ediyormuş. Az sonra bu gider. Ha, şu robotlardan bilgi alabiliyorsunuz. Bakın mesela. Mesela merhaba pkxd oyuncusu falan böyle şeyler diyor. Bu robotlardan da her dükkanda bu robotlardan hemen hemen var. Bunlardan bilgi alabiliyorsunuz. Ha, evet, yarışın başlamasına 10 saniye. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, şu an burada iki tane hakkım olmuş. Bunlar bitince sadece elmasla yapabiliyorsunuz. Ama var. O dakika bitince oluyor. Mesela ben sizin için bir tane mini game oynayacağım. Mini game'lerden arada sırada kutu kazanabiliyorsunuz. Onlardan ya ev için eşya ya da elmas, altın bilet çıkıyor. Şimdi oyna diyorum. Şu an bir tane mini game gidemedim. Gidemedim. Arkadaşlar şu önce geliyorum ben.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Her zaman bu mini game'ler değişebiliyor. Mesela bugünkü mini game'imiz buymuş. Bu da map'leri gösteriyor. Mini game'in içerisinde ne yapmamızı ipucu veriyor gibi bir şey. Mesela bu yer varmış. Burası, burası varmış. Burası, burası. Böyle arkadaşlar. Aha, ha. Oyun açıldı. Hemen gidiyorum. Evet. Girdik arkadaşlar. Şu an oyuna yetişebildik. Yanına Miss 88 diye birisi var. Miss kim? Evet. Oyuncular bekleniyor diyor. Tabii tek başınıza bile yarışabiliyorsunuz. Aha, 2 1. Başla. Arkadaşlar burayı biliyorum. Hop. Burası. Mini game'deyiz şu an arkadaşlar. Hop. Burayı da biliyorum. Bir dakika, burası değil. Aha, burası. Bir dakika. Ya düştük. Havuza düştük. Havuzda yüzeceğiz mecbur. Mini game'lere de böyle katılabiliyorsunuz. Hepsini deneyeceğim. Ha, burasıymış. Ya düştüm aşağıya. Hay benim beynime. Ben tabi bu mini game'lere alıştım arkadaşlar. Şu an birinci benim. Aha, labirente geldik. Hop. O kız bu arada APK galiba. Yendim zaten. Ben yürüyerek bile gitsem şu an. Aa, bir dakika. Hile yapalım mı? Ya oğlum hile yapacaktım ya. Hile yapacaktım ya. Ama orası yanlış tarafmış. Buradan size bu mini game'i de öğretiyorum işte arkadaşlar. Altın geldi bu arada. %100 en sona koydular. Çünkü burası aynen en son yer. Ve kazanıyorum. Kazandım. Evet, böyle bir ekran geliyor ve burada size mesela ben şu an 200 altın ve 5 bilet al diyorum. Evet. 5 tane biletimiz. Ve işte böyle Kerem XX Pro Türk TRK Türk anlamında yani. Kazanıyoruz. Kazandım arkadaşlar.
Evet. Oyun kısaca böyleydi arkadaşlar. Altın kazanmanın da taktiği zaten bu. O zaman arkadaşlar hemen açılsın oyunumuz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.